Sadece üç dakika süren tek kişilik kek yapıyoruz. Hem de yumurta kullanmadan. Ayrıca yapılabilecek en ekonomik kek tarifi. Birer yemek kaşığı tereyağı kullanıyorum. İsterseniz onun yerine sıvı yağ da kullanabilirsiniz. Birer tatlı kaşığı pudra şekeri ekledim. Bir tanesini kakaolu yapacağım. O yüzden ona kakao da ekledim. Çatalla karıştırıyorum. Üzerine iki üç yemek kaşığı süt ekliyorum. Katı olursa biraz daha süt ekleyebilirsiniz. Şimdi unlarını ekleyeceğim. İkişer yemek kaşığı da un ekledim. Birer çay kaşığı da kabartma tozu ve iyice karıştırıyoruz. Güzel bir kıvamımız oldu. Beyaz olanı limonlu yapacağım. O yüzden bir yemek kaşığı limon suyu ve birazcık da limon kabuğu ekliyorum. Karıştırıyorum ve kakaolu olana da iki parça çikolata ekleyip içine gömdüm. Mikrodalgada üç dakika pişirdiğinizde yumuşacık bir kek oluyor. Daha fazla kızarsın isterseniz dört beş dakikada pişirebilirsiniz. Burada da kuzenim keke krem şanti sıkacağım derken bardağın kenarına falan taşırdı ama olsun. Kıvamı da bu şekilde. Bence çok güzel, çok da lezzetli. Hem yumurta kokma gibi bir sorun da olmuyor bu şekilde. Bayağı da ekonomik.